Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman. Bugün Car Mechanic Simulator iki bin yirmi bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. on birinci bölümdeyiz. on birinci arabamız bakalım. Opel Corsa iki bin dokuz model. Bundan önce bir bölüm çektim. O bölümde bir sıkıntı oldu. Video çöp oldu yani. O yüzden başlangıcını okuyamadım. Şimdi bir bakalım. İyi günler. Bir uzman görüşüne ihtiyacım var. Ne olduğunu bilmiyorum. Gelecek hafta ailemle bir tatil planlıyordum. Dün arabayı çalıştırdım. Farları açmaya çalıştım ama yanmadı. Ampullerin yanmış olabileceğini düşündüm. Anlaşıldığı üzere muhtemelen sorun bu değildi. Kısa süre sonra araba anahtara da hiç tepki vermedi. Ne olmuş olabilir bilmiyorum. Lütfen sorunun ne olduğunu teşhis et. Bu arabanın uzun bir yolculuk için uygun olmasını istiyorum. Biraz daha güvenilir bir araba haline gelirse daha iyi olur. En azından arabanın reklamları o şekildeydi. Bütün ışıkların düzgün bir şekilde yandığından eminim. Çünkü parlamaları gerekiyor değil mi? Şimdi farlar yanmıyor, ampuller yanmıyor dediğine göre elektrikte bir sorun var. Ondan sonra marş çalışmıyor olabilir. Çünkü anahtarda tepki vermiyor diyor. Bir asansör alıp bakalım. Şimdi şu sıkıntılı parçaları bir satalım. Her zamanki gibi. Evet. Testlerimizi yapalım. Motorda eksiklik mi var? Elektriğe bakalım bir neler varmış. B tipi orta sigorta, A tipi röle, B tipi röle, şarj dinamosu, B tipi orta sigorta. Bunlar bitmiş halde. Lastiklerimiz ne durumda? Bir onlara bakalım. doksan sekiz, doksan bir, doksan, doksan yedi. Çok güzel. Lastiklerimiz sıfır sayılır. Evet, şimdi burada gördüğüm kadarıyla bayağı bir kötü durumdalar. Motor bloğu bayağı bir berbat halde. Hmm, yakıt hattı değişecekmiş. Dur işaretleyelim onu. Listemize ekleyelim. Bobinler temiz. Bujiler hepsi kötü durumda.
Bu tarafı da sökelim. Şarj dinamosu değişecek. Evet. Motor kayışımız ne durumda? İyi. Bu eksantrik dişlisi değişecek. Amele değişecek. Bir tanesi bitmiş. Evet. Başka ne var? Şunları da sökelim. Silindir kafasını alıyoruz bir tane de. Evet. Pistonun birisi bitmiş. Dur, onu sökeriz şimdi. Alttan açmamız lazım. Bir hava filtresine bakalım ne durumda. Hava filtresi de değişecek. Şimdi burada bakacağımız başka bir şey var mı? Yok. Bir arabayı kaldıralım. Yağını boşaltıp alttan pistonu sökelim. Yağ da tertemizmiş. Sıkıntılı pistonumuz bu. Evet, alta girmişken yağ filtresini de sökelim. Evet.
Pistonumuzu da aldık. Başka neyimiz var? Şu sigorta kutusundan sıkıntılı parçalarımızı alalım. Bu değişecek. Bu iyi durumda. Bu da iyi. Bunlar da iyi. Bu da değişecek. Tamam. Şimdi bir bakalım sıkıntı var mı lastiklerde? Lastiklerde sorun yok da işte alt takımda bir sıkıntı var mı? Onlara bakalım. Burada yok. Şöyle bir bakayım. Ha, fren balatası kötü durumda. Ne durumda fren balatası? Bakayım. Ha, bununki de kötü. Yani listeye eklemeyi unuttum. Tamam. Buralarda bir şey var mı? Yok. Arka tarafa geçelim. Benim balatan seninki de kötü. Galiba bütün balatalar değişecek. Buralarda bir şey var mı? Yok. Benim balatan seninki de paslanmış. Seninki de değişecek. Evet, bir listemize bakalım. Bulmuş muyuz her şeyi? Evet, bulmuşuz. Tamam, buradan başlayalım ama önce bir alışverişimizi yapalım. Buji. üç tane buji. Tamam. Şarj dinamosu. Bunlar burada değil.
Hmm. Burada alalım. Dört tane fren balatası. Tamam, malzemelerimizi aldık. Lastiklerin ebatları aynı mı hepsi? Aynı, tamam. Burası da tamam. Evet, son bir tane kaldı. Evet, aracımızı indirelim. Bir motor bölümüne geçelim. Evet. Oo, tertemiz. Silindir kafası parlıyor. İyi, bu motor bizi hiç uğraştırmadı yani. Söküp takması kolay motorlardanmış.
Evet. Filtremizi takalım. Klipsleri hiç sevmiyorum ya. Bazı arabalarınkini ne güzel vidalı yapmışlar. Bunları unutmuşuz bak, görmedim. Evet. Motorda takacağımız parça kalmadı gibi. Bir alt taraftan pistonumuzun ayağını takalım. Kapağımızı kapatalım. Bir saniye. Hı, bu tamam. Buradayken yağ filtresini de takalım. Evet. Hmm, motor kayışı eksikmiş. Ha, pardon. Fren bölümünde olduğu için çıkmıyormuş. Hmm, bu da yok. Şimdi bir bakalım. Sadece sigortalar kalmış. Hemen onu da halledelim.
Evet, arabamızın bütün parçaları değişti. Tertemiz. Şimdi başka ne istiyor? Yağını değiştirelim. Hmm, diğer sıvıları dolduralım o zaman. Dur. Önce boşaltalım. Evet, hepsini boşalttık. Evet, bakalım tekrar. Burası tamam. Yağ da değişti. Diğer sıvılar da değişti. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bir daha sıkıntı yaşamazsın. Tertemiz oldu araban. Siparişimizi tamamlayalım. Evet, bu arabamızı da bitirdik. Şimdi şuradan gereksizleri satalım. Kasayı da açalım. Ha, bir kasa daha. Ha, bir kasa daha, süper. X P gelmesi çok iyi oldu ya. Level atlamam gerekiyordu yeni bölüm çekmek için. Ha, keşke bir X P daha gelseydi. Neyse. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.